Değerli misafirlerimiz, Lalezar Kadınlar Sosyal Yardımlaşma Derneği, Firdevs Çocukları Çocuk Kulübü ve Nazire Sultan Gündüz Bakım Evi'nin işbirliğiyle hazırlamış olduğumuz Aile ve Çocuk Eğitim Seminerimize hepiniz hoş geldiniz. Ve Saliha Erdim Hanımefendi'yi huzurlarınıza davet ediyoruz.
Evet efendim. Çok güzel, harika bir Kur'an-ı Kerim'i dinledikten sonra, çocuklarımızın Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme yazdığı çok güzel mektupları dinledikten sonra, sizlerin karşısında bir şey söylemek için pek takatim yok. Zaten kendime güvenerek çıkmış değilim. Bazen böyle duygularım alabora oluyor. Diyorum ki Allah'ım ben karma karışığım. Sen düzeltirsen düzelirim, sen bir şey söyletirsen söylerim diyorum. Allah'a sığınarak çıktım. Sizden dua istirham ediyorum. Siz çok değerli vakitlerinizi ayırarak buraya teşrif ettiniz, bu salonu doldurdunuz. Şimdi sıra bende. Ben de Rabbime sığınarak Bismillah diyorum. Efendim hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sizi buraya getiren ayaklarınız Kabe-i Muazzama'ya götürsün. Elleriniz Hacer-ül Esved'e dokunsun. Ve elleriniz sevdiklerinizin elinden hiç ayrılmasın. Allahü Teala size doğruyu anlamaya yatkın bir gönül, doğruyu anlamaya hazır bir zihin ve onu hayata geçirmeye hazır bir anlayış nasip etsin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki, Allahü Teala bir kuluna rahmet ve merhamet nazarıyla bakarsa o kulun kendi kusurlarını görmesini sağlar buyuruyor. Ve Hazreti Ömer radıyallahu anh da buyuruyorlar ki, En çok sevdiğim kişi bana kusurlarımı söyleyen kişidir. Bir eğitimci diyor ki, eğitimin amacı ihtiyaç oluşturmaktır. Bir başka eğitimci de diyor ki, eğitimin amacı zihni bilgiyle doldurmak değil, zihni açık tutmaktır diyor. Ben inanıyorum ki hepinizin hayatını şöyle bir masaya yatıracak olsak, hakkında ciltlerce yazı yazılacak çok güzel sabır, başarı, anlayış, çocuk yetiştirmede, eşiyle hayatı doğru düzgün götürmede yığınla doğru stratejiler görürüz. Allah hepinizden razı olsun. Efendim, öncelikle bugün benim burada bulunmamı nasip eden Rabbime şükürler ediyorum. Çok güzel, harika bir ortam ve harika insanlarla karşılaştım. Rabbim bu güzel nimetin hakkını vermeyi nasip etsin. İnşallah yanlış söylemiyorumdur. İsimlerde çünkü hafızam çok iyi değil. Hacı Osman Nuri Kepenekoğlu ve onun çok değerli eşleri Nazire Sultan Kepenekoğlu hanımefendiye gönül verenlerin içerisinde bulundum. Çok nezih, çok temiz, çok sistemli, çok düzenli, harika bir ortam buldum. Beni buraya e, davet ettikten sonra iletişimi kuran hanımefendi, bunları önemsediğim için söylüyorum. Bunlar bir kalitenin ifadesi ve ben kendime şunu görev edindim. Gördüğüm bir iyilik varsa mutlaka takdir edeceğim. Bu Allah'ın benim üzerimdeki hakkıdır. Çünkü o insanların bunu bilmeye hakları var, benim de görevim diye düşünüyorum. Defalarca beni aradı. Bir aksilik var mı? Bir ihtiyacınız var mı? Neye ihtiyacınız var? Size nasıl yardımcı olabiliriz diye. Gelmeden bir önceki gün bile işte e, Salih Hanım sizi karşılayacağız. Bir isteğiniz var mı? Sahnede kullanacağınız aksesuarlara ihtiyacınız var mı diye. Ben yıllardır sağa sola gidiyorum. Böyle titizlikle takip eden insan sayısı çok az. Buraya geldim, arabada aynı duyarlılık. Kahvaltı yaptık, inanılmaz temiz ve güzel bir şey. Temizlik, ben biraz da ebe hemşirelikten kaynaklanan bir hijyen e, şeyim var, dikkatim var. Pırıl pırıl. Beni bir e, yere götürdüler biraz istirahat etmem için. Her şey dört dörtlük değil, dört beşlik. Bizim dinimizin bu kadar nezih olduğunu örnekleyen Lalezar e, Hanımlar Sosyal Yardımlaşma Derneği. Doğru mu söyledim? Lütfen bir alkış rica edebilir miyim? Dinim ve insanlık adına teşekkür ediyorum. Bizim dinimiz, dini iyi anlayamayanlardan çektiği gibi kimseden çekmedi.
Dini, dine muhalif olanların tavrı net. Onları görüyorsun. Ama ben dindarım deyip, ben sünnetin yolundayım deyip, ben Rabbimin yolundayım deyip, kalp kıranlar, haksızlık yapanlar, birazcık itibar görünce çok özür dilerim, kendisini bir şey olmuş gibi zannedip şımaranlar, millete emir yağdıranlar. Bur- burada bir çok ciddi bir mütevazılık gördüm. Çok ciddi bir hanımefendilik gördüm ve inanın bizim oralarda, ben Samsun Vezirköprülüyüm, çok güzel bir şeyi duydukları zaman ömrüm arttı derler. İnanın ömrüm arttı ve dinim adına, toplum adına gurur duydum. Allah razı olsun. Gerçekten teşekkür ediyorum. Efendim, bugünlerde bir grip salgını gibi bir şey var. Herkes birbirine ya, ya tokalaşmaktan çekinir ya da işte bulaşmasın diyerek böyle uzak duruyor. Ben daha bile gel gel diyorum ve sıkı sıkı sarılıyorum. Çünkü ben biliyorum ki kucaklaşma terapisi diye bir e, kavram var psikolojide. İnsanlar birbirine sevgiyle ve samimiyetle kucaklaştıkları zaman beyin nörotransmitter dediğimiz mutluluk hormonu üretiyor. Ve bu mutluluk hormonu bünye direncimizi, immün sistemimizi güçlendiriyor. Yani sarılmak sizin bünye direncinizi güçlendirir, iyileşmenize zemin hazırlar. İlk işiniz ara verildiği zaman birbirinizi kucaklamak olsun. Ve şuna inanın ki sevgi iyileştiricidir. Sevgi bağlılık sağlayıcıdır. Sevgi insanı ayakta tutucu bir değerdir. Onu kaybetmeyelim ve basit şeylerden dolayı da böyle yok sarılmayalım falan. Ha, çok ağır bulaşıcı bir hastalığı olur, tamam. Hazreti Ömer radıyallahu anh vebanın bulunduğu yere hayvanlarını da sokmamış, insanları da geri çevirmiştir. Bu da bir tecrit kaidesidir. Hıfzı sıhhanın önemli bir kanunudur. Ama ufak tefek şeylerden dolayı lütfen salavatı, lütfen kucaklaşmayı ihmal etmeyelim. Bunu da bu arada zikretmiş olayım. Efendim, hanımefendiler yapılan eğitimlerden söz ettiler. Çok doğru, çok güzel adımlar atılmış. Ben de kendilerine açık çek verdim. Nerede bir hak dostu varsa, nerede güzel iş varsa, eğer ben destek olmazsam Allah benim yakama yapışır inancındayım. Elimden geleni yapmak konusunda kendilerine açık çek verdim. Sözümün arkasındayım. Rabbim ömür verdiği müddetçe ben destek olma kararındayım. Ve ihtiyaç hissettikleri zaman da yanında olabilmem için Rabbimden yardım diliyorum. Çünkü çok güzel bir hareket, çok güzel sistemli, harika bir e, oluşmuş yapı. Allah daim etsin. Giderek artan bir kaliteyle daim etsin inşallah. Efendim, özellikle sıfır altı yaşta ve ondan daha önce de sıfır üç yaşta.
Ben e, başörtü yasağından dolayı açık öğretim sosyal bilimleri yarıda bıraktım. İlk önce ebe, hemşire, ebe oldum, sonra ebe hemşire oldum, sonra Hacettepe Yüksek Hemşirelik'ten ayrıldım. Açık öğretim sosyal bilimleri kırk küsur yaşından sonra başladım, devam ediyorken Ay Salih abla otuz beş yaşından sonra e, okunur mu diyenlere örnek olsun diye söylüyorum. Ee, başörtüsü yasağıyla yarıda bıraktım. Ondan sonra Newport Üniversitesi diye bir Amerikan üniversitesinde davranış bilimleri okudum. Orada yüksek lisans yaptım. Ondan sonra Profesör Mehmet Sungur'un e, Kognitif ve Davranışçı e, Terapiler Derneği'ne üye olarak e, yaklaşık dört yıldır süpervizyonlu psikoterapi eğitimi aldım. Belki de Türkiye'de ilk defa Avrupa Kognitif ve Davranışçı Terapiler Derneği'nin e, standardında onların da e, geçerli olduğunu kabul ettiği bir sertifika aldım çok şükür. Şu anda da sosyoloji dördüncü sınıf öğrencisiyim. Eşimle oturup bir hesap yaptık. Yaklaşık yetmiş yaş civarında profesör olacağım inşallah. Teşekkür ederim. Bir gün şu anda asker bir oğlum var, ellerinizden öperler. Ee, bizim bir numaramız yirmi yedi yaşında. Oturup sohbet ediyorduk. Dedim ki yavrucuğum dedim, ben artık iyice pamuk nine olunca dedim oturup köşeme sizin çocuklarınızı severim. Evladım hoş geldiniz derim dedim. Anne ne mümkün dedi. Nasıl yani dedim. Sen dedi bir de bakmışım ki dedi elinde baston, bir elinde de telefon. Anne nereye gidiyorsun? Seminere gidiyorum şehit cancığım dersin dedi. Galiba doğru söylüyor. Allah e, sevgisini versin. Allah doğru konuştursun. Allah yüreklere dokundursun ve çalıştırsın. Çalışmaktan, faydalı olmaktan daha anlamlı, daha güzel hiçbir şey yok. Fakat ne kadar çalışırsam çalışayım, bir çocuk yetiştirmek mi, bütün bu çalışmalar mı derseniz kefeye bile girmez. Yaptığım bütün şeyler bir çocuk yetiştirmenin yanında kefe, terazinin kefesine bile konacak değerde değildir. Allah keşke denmez ama Rabbime diyorum ki ey Allah'ım senin gücün her şeye yeter. Teker teker değil de çifter çifter olsalardı şu anda on iki çocuğum olacaktı. Müthiş bir şey olurdu. Harika bir şey olurdu ama Allah'ım böyle takdir etti. Buna da hamdü senalar olsun. Artık torunlarımızı severiz. Ama yine de ucu açık bilmiyorum yani Allah verirse belki de bir bebekle gelebilirim. Manşete çıkarım herhalde Salih Hanım Allah yardım etsin kaçırdı derler. Efendim o eğitimlerimiz esnasında öğrendik ki sıfır üç yaşında çocuk fikri bir eğitim alacak akıl ve mantık olgunluğunda olmadığı için ilk eğitim görmeye dayalıdır. Mutlaka sevgiyle, asla dayaksız, asla cezasız, teşvikle, övgüyle, sevgiyle göreceksiniz ki diğer dersler tabiri caizse zıplayacak.
Yeter ki sevgiyle olsun. Yeter ki çocuklar isteyerek olsun. Eşlerin arası düzgün olursa büyük bir ihtimalle çocukların arası da düzgün olur. Bir gün iki, beş numarayla altı numara küçükler daha. Biri iki, biri zannediyorum üç buçuk, dört yaşlarında, öteki de bir buçuk, iki yaşlarında filan. Koridorun başında böyle mızırdanıyorlar. O ona dokunuyor, o ona dokunuyor. Baktım ki aralarında bir huzursuzluk var. Dedim ki <clears throat> çocuklar sizden rica etsem bana beşer dakika randevu verir misiniz dedim. Tamam dediler. Birisini aldım, yalnız bir odaya çekildim. Kucağıma aldım. Sen ne kadar harika bir çocuksun, ben seni çok seviyorum. Sen şöyle iyisin, senin şöyle güzel özelliklerin var. İnanıyorum ki sen geleceğin büyük adamısın. Öp, kokla, okşa. Bir beş dakika böyle kucak kucağa geçirdim. <clears throat> Özür dilerim. Ondan sonra onu gönderdim. Ondan sonra diğer ikincisini aldım. Aynısını ona da yaptım. Teşekkür ederim bana zaman ayırdığınız için dedim. Gönderdim ve işime bakmaya başladım. Yaklaşık aradan iki üç dakika geçti geçmedi. İkisi el ele tutuşarak gelmişler. Dediler ki anneciğim biz birbirimize söz verdik, birbirimizi bundan sonra üzmeyeceğiz. Ben onlara birbirinizi üzmeyin demedim. Güzel geçinin demedim. Niye böylesiniz demedim. <clears throat> Sadece onların benim için ne kadar anlamlı olduğunu, ne kadar önemli olduğunu ve onları ne kadar sevdiğimi hissettirmeye çalıştım. Sinirli, sıkıntılı, mutsuz, yorgun bir hanımefendiye eşi gelse dese ki sen benim hayatımda en önemli varlıksın dese, inanın genç kızlığından daha canlı, daha motivasyonlu, daha harika bir hanımefendi oluşuverir. Bu kadar basit. Güzel sözle hayatınızı güzelleştirin. Tatlı sözle hayatınızı tatlandırın. Bu çok kolay. Lütfen bunu yapın. O zaman çocukların sorununun en aza düştüğünü göreceksiniz. Efendim bir atasözü var ya da eşim çok kullanıyor. Bu hamur çok su götürür diye. Söylenecek çok şey var, verilecek çok örnek var ama e, süre sınırlı. Beni baştan beri hem bu hızlı tempoda anlatmamı çok e, dikkatle dinlediniz. Hiç konsantrasyonunuz bozulmadı, sizi tebrik ediyorum. E, çok dikkatli dinlediniz. Allah sizden razı olsun. Rabbim öğrendiklerinizi hayata geçirme becerisi lütfetsin. Tekrar tekrar karşılaşmayı ve faydalı olmayı nasip etsin. Sizi güzel ve razı olduğu aile bireylerinden eylesin. Birbirinin gönlünü alan, birbirini yücelten, değer üreten eşler haline getirsin. Yüzünüz nurlu, gönlünüz huzurlu, adımlarınız istikametli, sözleriniz isabetli ve Allah'ın yardımı sizinle olsun. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.